Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün karşınızda gördüğünüz üzere birkaç bir şeyler aldım. Evet arkadaşlar, bugün şehir kurma videosu yapacağız. E hani de, hatta ben size söylemiştim, haberdar etmiştim sizi. Şimdi öncelikle arkadaşlar çok güzelimden bir tane taş balta yap. Bir dakika. Burada kaç tane, bir şey merak ettim. Burada kaç tane demir var? Demir baltayla yapalım. Şehir kuracağız ya, bir sürü oduna ihtiyacımız da olacak. Arkadaşlar o zaman ben bir tane demir balta yapayım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi demir balta yapmak için demir aradım ama demir hiç çıkmadı karşıma. Bir sürü taş balta yaptım. Bu kadar taş balta bir sürü ağaç kıracağız. Hepsiyle de ev yapacağız. Dev bir şehir olacak arkadaşlar. Hadi ben devam ediyorum artık. Sınırsız odun kıracağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hadi yıkayalım bulaşık.
Evet arkadaşlar. Sanırım uzun zamandır e, odun topluyorum. Bu arada burada bir tane şey var. Ama önemli değil, neyse. Evet arkadaşlar, tam olarak sandıkta bu kadar odun topladım. Ama arkadaşlar daha üç tane daha taş baltam var. Ama ben gerçekten biraz yoruldum. O yüzden şu anlık dinleneceğim. Sonra devam edeceğim arkadaşlar odun toplamaya. Bu arada arkadaşlar e, benim yirmi tane beyaz yünüm olmuş. Oradan topladım arkadaşlar. İki tane sandık dolacak kadar. Yani arkadaşlar şimdi şunu görüyorsunuz. Artı bu. İki tane sandık dolacak kadar. Şöyle gördüğünüz gibi odun lazım arkadaşlar. Bunun e, yüksek ihtimalle ikincisi de gelecek arkadaşlar. Şimdi evet. Tam bu kadar doldurdum. Şu anda bu kadar doldurdum arkadaşlar. Tam bunların hepsi dolacak kadar oduna ihtiyacımız var. Arkadaşlar e, şimdi bu büyük sandık dolacak kadar oduna ihtiyacımız var. Şimdilik ben biraz dinleniyorum. Ondan sonra odunları kazmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Sandığa baktığımızda tam olarak bu kadar odun topladık. Daha bir sürü var. Şimdi devam edeceğiz. Azıcık dinlendim. Evet arkadaşlar, şimdi sınırsız. Huh, arkadaşlar evet, sonunda tam olarak büyük sandığa sığacak kadar çok odun topladık arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar, siz de inşallah beğenmişsinizdir. Ama arkadaşlar bizim amacımız bu değildi. Büyük büyük bir şehir yapmaktı biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Topladığımız bu tüm odunlar var ya, tüm odunlar. Bunların hepsiyle büyük bir şehir yapacağız. Ama arkadaşlar bunu part ikide yapacağız. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Bakın tam bir şey ya. Hatta şimdi ben bunları almaya çalışsam hepsini yüksek ihtimalle oyunum kasabilir. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada dev bir alan var. Dev bir arazi var. Bu dev bir ara, bu arada ee, daha kolay olsun diye modum hayatta kalma ama şey sakin moda aldım. O yüzden buradan hiç mob falan gelmiyor. Saldırmıyor. Neyse arkadaşlar. İşte arkadaşlar buraya dev bir şehir yapacağız. Ama bunu part ikide yapacağız. Şu anda siz dört dakikada üç dakikada bilmem artık kaç dakikada izliyorsunuz ama o kadar dakikada izliyorsunuz. Ben bunu uzun süredir izliyorum. Uzun süredir oynuyorum. O yüzden şunu yapayım da biraz oyunum kassın diyorum. Yüksek aynen birazcık kastı şu anda. Fakat bakın büyük sandığa bir tane daha sığdı.
Bak nasıl yapacağım sana göstereyim.
Çünkü şu anda envanterim dolu, bakar mısın? Envanterim dolu ya.
Zeynep.
Şöyle odunumu alıyorum. Evet arkadaşlar geldik ve evet şimdi sandığımızı da böyle koyduk.
Bak böyle Yunus Emre. Bak böyle. Böyle.
Buradan koyalım bakalım odunlarımızı.
Çok çevirme ama.
Gerçekten çok fazla odun toplayabilmeyi başardık. Evet, bir sonraki bölümde dediğim gibi evimizi yapmaya başlayacağız.
Anneciğim bak orada bir
Şöyle tüm odunlarımızı alalım. Şöyle evet, şunların hepsini sandığa koyalım. Buradan al yap al yap al yap derken bir sürü ev yapacağız.
Onlar.
Neredeyse sandıkta olacak kadar evet. Hepsini yaptık. Envanterimiz boş zaten. Bir sonraki bölümde dediğim gibi yapmaya başlay- devam, başlayacağız şehrimizi. Ee, şimdilik görüşürüz. Bay bay.